Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Ha oyun şey ya. Ranked girdi mi? Gülüm onlar şey girdi, işe mişe girdi ya. Hepsi çalışıyor amına. Gülüm herkes sen gibi obez iş amına koyayım evde. Herkes işine gözün. Sen otur evde hamburger ye amına. Müzün atalım lan. Yarışmacı Yaşar. Geliyor. Geldi. Amına koyayım benim ise bir saate dolmadı ki. Düştü aşağı amına koyayım.
Lan niye vuruyorsun?
Lan niye vuruyorsun ne bir şey yok. Lan niye vuruyorsun ne bizim yok. Sen silah mı alıyorsun lan yavrum?
Var abi. Ben dedim var.
Biri silah aldı. Niye aldın oğlum? Aranızda hain bir oya mı var lan? Sikerim ha. O ben o sesi duydum.
Sen nasıl sikiyorsun bakayım?
Oğlum aranızda bir tane.
Abi ben o benim, gel gel. Hayır hayır hayır.
Sen misin?
Gel abi dışarı benim. Gel yanıma.
Tencel. Dur lan gezeceğim abi.
Ben de vereceğim, ben de vereceğim.
Lan oğlum.
Dur ben bir araç bulup geliyorum abi.
Tencel.
Araç bulup geliyorum abi ben, araç bulup. Vurma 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 vurma. Oğlum ne oldu lan? Ben niye bayıldım?
Oğlum sen takımdan girdin ya. Ondan dolayı böyle yatar ettin.
Abi benim takımda biliyor musun?
Hı? Hı?
Abi biri Pecado'nun altındaki evlerde, biri Pecado Los Leones abi.
<laughs> Ha?
Al abi şunu.
Ha? Aldım onu.
Bitirme abi, ben gidiyorum araba bulma.
Oğlum gerçekten burası bu kadar bağırmaz amına koyayım. Oğlum biri buradan girmiş. Lan. Aha. Yemin ederim direkt sikiveririm ha. Oğlum burada ne var? Amına koduğuma bak. Ulan şöyle duvar mı ördün lan? Ne yapıyorsun oğlum sen bir şey hiç iyi değilsin. Hiç iyi değilsin. Hiç iyi değilsin. Seni acil hastaneye götürmemiz lazım. Oğlum bu arada ben bunu kullanacağım ha. Vallahi bunu kullanacağım. Yemin ederim daha iyi. Son silahdan daha iyi. Oğlum benim de uykum açtı bu arada ha. Lan. Pişt. Lan.
Almasın tıka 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 hava almasın.
Lan.
Evimizin arkası dokuma fabrikası.
O sesi çok çirkin ya. <laughs>
Ya ne diyorsun abi ya? Ya beni niye vurdun oğlum?
Allah Allah Allah.
Ben şimdi s**tim. Ananı sikeyim 5. yerleşim. Beni bronz atarsa seni ne bileyim.
Ha? Beni mi sikeceksin? Abini siker misin sen gerçekten? Beni siker misin? Bak senin kıyafetlerini giyeceğim, tamam mı?
Hayır.
Şu an senle biz bir ekibiz.
Tamam. E Allah Allah.
Şimdi ver bakayım sesi.
Dokunma pasif.
Ver bakayım sesi.
Karpuz aldım.
Oğlum versene sesi.
Abi soundpad yok, dur. Bekle dur, telefonları açıyorum dur.
Hayır oğlum versene ya. Senin parmağın benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Ya çok var ya. Var tam sikinleri. Döveceğim, alacağım bunu falaka yatıracağım. Oo, 6 kişi var. Ama kendinize gelin diye var da. Oğlum herhalde bu var zengin pizza olabilir ha. Yüksek olasılıkla zengin. Oğlum bebe çok cool var ya, anladın mı? Kendi odası var. Kesin yalıtımlı. Kanka bizden üst tabi, anladın mı? Kanka bağırınca çok hoşuma gidiyor. Oğlum uyanın diye. Oğlum bu arada bunun sesini alet box ekleyebilirim ha. Bağırma sesi. Ha bunu bekle. Güzel. Sana bir inanılmaz ya. O ne oğlum? Oo. Bunlar var adamı direkt sikiverir ha. Oo adam da canı vuruyor. Oğlum adam herhalde beni gördü ha. Benzemeyen adam da gördü. Bir yere de bir ezmir ya amına. Yo, ben buradayım, ben buradayım. Ses çıkartanı sikiyorlar. Kişi arabalaydım. Oğlum bu şu. Oğlum benim yine arkama. Sana bir şey mi? Adam da beni gördü. Oğlum ben arada kaldım ya. Kaçıncı arada kaldım. Kanka sana bir şey mi? Hangarda dolu ha. Oğlum ben fena arada kaldım. Olsun. Oğlum bisiklet atsamam ki. Benim çantayı çıkarmam lazım. Çanta çıksa. Çıkmıyor ki. Biri burada. Birini içeride amına. Kanka direkt şişerler. Kanka burası emin değil ha. Adamın direkt amına koyarlar. O çocuk hala büyük ihtimal orada bağırıyor. Ha yerimi bile söylemiş olabilir ha göt olanı.
Oğlum beni şu an gittiler ha. Ama yerim hala iyi. Hayır oğlum, olan şu. Şimdi ekip burada, bir ekip burada, bir ekip de dağda. Oğlum bir de orada fight'a girdiler. Aslında buraya girilir ha. Hayır sen bir sen. Bu arada aynı gözlere güzel kardeşim, bay bay. Adam biri benim sağımda. Biri geldi buraya oğlum, ghost var evde. Kanka ben acıktım da. Adam inadına buradan mı geçiyor ben anlamadım. Ananı sikeyim, beni afiş et. Orospu evladı geldi beni afiş et. Senin ben o ananı götünü sikeyim. Oğlum acaba bu dairede gireyim mi ya? Bundan büyük ihtimal sıktı var da. Bunu açsam al. Oğlum arada var ya bildiğin kaşarlı big tek gibiyim. Yo yo ayağa kalkarsın bilirim. Şu an kendimi sorudan gibi hissediyorum. Yo ben hayır. Sonra oğlum ben böyle çöz koyacağım. Önümdeki daire dolu. Mix alamam. Lollipops. Ben salak mıyım oğlum? Bilerek vurdum sana. Oğlum burada banlıyorlar adamı direkt. Buraya MM değil. Böyle ben bir söz koyup geliyorum. Biri öldü anana. Man mısınız?
Lan oğlum evde mısır buldum lan. Aa, oğlum. Senin var ya Alman savaşını gibi ha. Hadi geçmiş mi lan bunun? Aa, şey var ya abi Alman filmlerde adı neydi lan onun? Piyanist filmini izleyen var mı anasını? Şu an ta kedisi. Turkish versiyon. Oo tadı da güzel ha. Biri geldi buraya. Oğlum sikeceğim burada ne otoban mı amına koyayım ya? Oğlum biri geldi buraya ziyat. Nasıl? O önümde ana önüm var. Amına bu bamba ağacıymış. Ha bu anam bende mi amına koyayım anlamadım şeyi. Oğlum inanılmaz bir kaos haşim. Manyak mısın bunu suyu fena içiriyor. Şimdi ağzınız tanıyor ki. Niyet çeşme suyu bu. <laughs> Ne kadar garip ya. Niye bak çeşme suyu normal güzel. Şifa şifa sen ne anlarsın. Oğlum benzere sürüyor vardı. Oğlum buna ne biliyorsun? Zengin bunlar oğlum zengin. Buna ne yapıyor biliyor musun? Isıtıyorlar bunu. Üstüne ketçap, mayonez, üstüne de birazcık tereyağı. Birazcık tuz. Kendi kullanıyor hemen mısırları. Ben bugün Mısır'dayız. Oğlum ben nasıl ilerleyeceğim? Aa dur lan. Bunun buraya gelmesi lazım. Bunun ağzı buraya gelmesi lazım. Bu buraya gelirse buraya girerim. DNH keyfisi.
Aha. Go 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 go. Oğlum ilerleyemiyorum ki. Sana bir şey. Bak bu kum var sokuyor. Adam benim böyle sayını göremedi. Yine yatsam yere. Şimdi burada bir yerde elim var. Onun için mikrofonu var. Adam büyük ihtimal elime. Sana biri buraya benim atıyor. Niye anlamadım. Oğlum ha burada demin adam gördüm vardı. İşin. <laughs> Oğlum ben bu arada var ya bir saattir yerdeyim ha. Oğlum adam buradaydı bu arada. Nereye gitti ben anlamadım. Ama galiba ölmüş. Aha bir araba daha var güzel. Alanı bir bulmam lazım dur. Ha benim buradan kurtuluşum yok. Sağ taraftan yürüse hep sikerler. Ondan dolayı bu GG. Şu an bildiğim boss X. Sex. Kaç tane gitmiş? Bunun anası sikilmiş. Ha bu da olabilir. Yani alanı bekleyeceğim. Kaç tane sık? Güzel. Az. Yani aslında buraya da girebilirim ha. Burada bir yerde çukur var. Ya böyle bir şey denizim mi? Oğlum ben işte soktur at ya. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Relax.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Furkan'cığım ikinci Akutos kardeşim nice nice seneler. Araba kazayla bin benim atsa araba patlayacak amına. Oğlum ben burada nasıl geçtim anlamadım. Hemen dağlara çıkacağım. Sağ tarafın dolu olduğunu farkındaydım. Mazotum bitti. Anasını avradını sikeyim. Yerim bitti bura. Smoke yapacağım.
Azim ileri demişti. Demek ki keyfesi yapsam. Adam beni vuramaz. Arabam var, anasını siktiler. Bir de enerji keyfesi yapsam. Kum fırtınası yiyor da ayarlı. Burada da girmem lazım. Ama ona smaşı güzel attım ha. Sağ sol manavralarla içirdeyim. Araba yarramı vurursun. Oğlum var ya inanılmaz bir yer aldım ha. Ben burada inemiyorum. Ve ananın merkezindeyim. Oğlum ben buraya pusayım ya. Benim yere pusmam lazım mı? Şu inanılmaz yüzü. Ya oğlum şöyle bir şey var. Ben buradan sıkamıyorum ya. Ya mesela buraya sıkıp kalmam lazım. Nasıl yapsam şunu? Lan sıkılır ben sıkmayı bilmiyorum. İsimli sıkmayayım ben ha. Ha mesela burada kalmam lazım. Ah! Ha gördün mü kaldım orada. Yayına droplamıyor yani. Yarın oğlum ha buradan bana mermi at. Parsana amına. Dropma ha dropma. Ben onu görmedim onu. Nerede? Ben görmedim şey. Aa. Aa. Ben şok. Orospu ne? Sabahtan bana ayıp alıyor. Ah. Orospu evladı iyi vurdu. Adam direkt kaskımı aldı. Ben dedim oğlum buradaki adamlar sikiyor diye. Bana iki seviye kask lazım. Nice. Oğlum bana nereden vurdu ben anlamadım. Orospu evladı sen mi vurdun lan? Amına kodumu çocuğu. Ulan amına koyacağım onlar ya lan. Adamı gördüm. Biri çatına ben aşağı oğlum adam ön şişi. Yok sorun yok. Benim orayı pik atmamam lazım ama alan bende. Oğlum benim böyle bir yere çıkıp burada yapmam lazım. Ananı bana verdi. Bu adamlar buraya gelip benim amıma koyacaklar. O yüzden hangarlara yatsam.
Kabul oluyor. Yatalak onlar. Götüyorsa gelsin buraya. Oğlum sana bir şey mi? Adama bastı gitti ha. O alacağım durdu. Birine güzel makro var ha orospu çocuğu. Tamam onu bu durup alınmış olabilir ha. Benzi alınmış o. Alınmadıysa ben inanmaz şanslıyım. Baya şanslıyım ya. Oğlum meğerse mobil tuzağıymış. Orospu sözün biri bırakmış onları oraya. Enti. Benim daha iyisi olabilirdi. Böyle bir şey olduğunu biliyordum orada.